Arsa kamera şu anda bir sıkıntı oldu. Değil mi Diyorsun?
Evet, öldüm dedi ben.
Tamam, seni bekliyoruz.
Ateş.
Diyorsun bak. Bak şurada ya.
Da, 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 da.
Papi Ethan. Düz nereye gidelim? Şurada eminsin. <gasps> Kitabı buldum.
Ben de öldüm.
İkimiz de öldük.
Evet ya.
Ya kitabı uyuyorduk ya. Tüm sen yerleşti. Düştü başı esin ya.
Evet de.
Bekliyorum. Dur.
Sen.
Ha diyorsun şurada attı da.
Da da.
Şurada. Bak. Şimdi yedi tane kitabımız oldu.
Öldü sen de öldün mü?
Evet arkadaşlar diyorsun şu an beş test öldü.
Öldüm. Sen niye öyle diyorsun?
Ya ben zıplıyorum diyorsun. Ben orada zıpladım. Şu anda.
Baba.
Diyorsun burada zıpla tamam mı? Bak burası boş. Ben burada zıpladım. Hadi diyorsun başlasın başa başa. Diyorsun başarıyor mu?
Başım.
Hadi zıpla zıpla. Orada değil şurada. Şurada.
Öldüm. Öldüm.
Ya şurada zıpladasın.
Öldü, ölüyorum. Başta bir daha mı sor?
Tamam. Diyorsun başar ne oldu? Bak şurada zıpla bak şöyle. Başardın mı?
Başardım.
Tamam. Düğüsü isim arası düğüsü nasıl yapıyor? <gasps> Öldü. Tamam düğüsü başar tamam. Saati saati dur.
Gördüm ya.
Zıpla zıpla. Heh. Şimdi yare yare yare. Oldu. Ben bekle beni tamam mı?
Sağ sağ. Bakalım bakalım.
Zıpla. Hop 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 hop. Şimdi saati saati saati.
Da da da.
Hadi.
De de de. Ay ben sesin ya.
Kusum ke.
Sonra mı?
Kusum ke.
Öldü. Dönüş be.
İkimiz de. İkimiz de öldük şu anda. Şurası da oldu.
Şurada.
Şurası da. Burası da. <gasps> Hadi bir kare artık değil mi?
Ben de öldüm.
<laughs> Gelsin.
Ben de ölüyorum. <laughs>
Dur şurası da.
Öldü değil.
Düz düz git.
Benim işin ölseydi keşke.
<laughs> Bak şuraya gidiyorsun. Ha, ya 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 tamam.
Duydunuz mu? Evet.
Şimdi bu.
Şimdi bu
<gasps> Neyse de.
Eee, benim işim ölseydi keşke.
<laughs> Ya.
Duydunuz mu?
Önce ben attım. Ondan sonra sen. Hadi burası. Aynı.
Burası değilmiş.
Şurası da.
Evet, yok tamam.
Aslında bu düz başarılı eminiz.
Öyle başaramıyorum. Sen ne oldu mu?
Durdu. Bak düz yapıyorsun tamam mı? Sıpta.
Çıkayım.
Sıpta. Bir daha daha sıpta. Sağ. Ha bak böyle.
Şimdi nereden tutacağım?
Tamam. Tamam. Önce ben yapayım. Hop. Öldüm. Öldüm.
Ben de.
<laughs>
Şimdi söyledim.
Hadi bakalım. Hop.
Ben de.
Hop. Üç sağ.
Hop. Sen de hadi ben sen.
Ana.
Ben.
Ben de öldüm. Dur.
Sen de.
Ö ö önce sen etti beni tamam mı?
Ben de ben de. Tamam.
İki de öldü. Bir daha daha. Hop.
Sabotı.
Yaptım. Gel Düzü.
Şimdi sen ver ben. Biliyorum.
Yapıyorsun.
Ay, sen battırıyorsun.
Şu an yanımda duran bir tane erkek ya. Hemen ya. Hadi.
Artık gitsene önünden.
Neyse ben atladım tamam, siz bekliyorsunuz. İkiniz tamam mı? Tamam. Sağ. Ha burası ya. Diye diye.
Öldü. Olmadı ya. Olmadı. Bir daha bakacağım şimdi ben. Sen bak.
Tamam sen yap.
Hayır sen.
<laughs> Arası bu düz başarıyor. Ha başarıyor. O da düz, iki daha düz, iki daha sağ. Heh oldu.
Hayır sen sen.
Ha bu da bir daha kitap ya. Kitap.
Öldü öldü. Artık abi ya. Ben öyle öleceğim.
Dur. Ay. Ay ay. Gel diğeri. Bak şurada biraz kitap yatıyor.
Git.
Koş koş.
Oyo.
Koş koş koş. Koş koş koş. Niye o kitabı? Orada orada. Hayır.
Öldüm be. Ay düştü.
Düz o kitabı aldı. Ana.
Aa, sana sana abi çok da işte.
Evet. Evet ya.
Asla ölüyordu. Sen öldün, ben ölmedim.
<laughs>
Ben ölmüyordum öyle.
Düz o kitabı adımız da yetiyordu ya. Olsun.
Hayır o almıyordu ya. O çaptan tadı düşür. O çaptan tadı öyle.
Tamam. Yaptık. Yaptık.
Başka nerede?
Ha, hoppa.
Bir şey söyleyeceğim.
Koş Düzü.
Taştı.
Düzü o da. Bir daha daha kitap bulduk. Hadi ha yaptık. Evet sekiz saat kitabımız oldu. Bir daha daha bulsaydık dokuz saat oldu.
Öyle öyle siz beni bekle.
Benim ben öldüm.
<laughs> Nerede? Ay bak ya.
Ne oldu?
Aa, ben de öldüm.
Hadi başarısın. Burada bir daha bir şey buluruz. No hayır, işinden değişeceğiz. Koş, işinden değişeceğiz.
Ama gerçekten çok güzel oynuyorsunuz.
Ay öldüm gene. Öldüm. Ben de.
Sesi sersim olsun. O, o çizim alsaydı dokuz tane oldu.
Ay öyle kaybettik biz.
Dur bakalım.
Evet dışarıdaydı sıra.
Düz.
Uyuyorum.
Düz dur ben bakayım.
Bak da sen mi?
<gasps> Düzü bir daha çizim buldum.
Ah öyle ben gittim be.
No.
Ya ben sana gitme demiştim.
No aşağı atla dedim daha. Koş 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 al aşağı.
Ay öldü sen daha ben.
Hadi düz bak dinle beni, tamam mı? Dinle.
Gidiyorum. Ay. Mimi şimdi ölsene.
Sıpta.
Zıpladım.
Bir daha daha sıpta. Bir daha daha.
Zıpladım.
Bir daha daha.
Asa asa.
Başardın mı?
Başladım.
Hadi o camdan atıyoruz. Düzü burada bir daha daha kitap ya koş. Bak şurada. Tamam. Atlıyoruz. Hazırsın. Aldın mı? Kaç tane kitabın oldu?
Asa.
Koş. O da.
Ben de öldüm. Ben de.
<laughs> Ha, kenarda attılar. Çok mantıklı. Ha, şurada attığım yer. Sen daha akıllısın benden. <gasps> Haydi. <laughs>
Dönsene. Her yerden sen.
Düz tamam. Ya biz bak şuraya atladım. Ha. Şuraya, şuraya. Şurada. Ya kenarda gidelim. Nerede öldüm?
Ben de.
<laughs> Sessiz atar.
Öyle bu tarafta duramıyoruz biz.
Bak bak yapıyoruz bak. Bir daha daha oyun başı. <gasps> Düzü bir şey diyorum. Sıktı. Heh.
Zıplamadım.
Hanım arabada mı?
Niye öldün ya?
Bir ona da güle güle diyelim.
Hmm.
Eyvah.
Böyle.
Ölsem bak.
Düzü ben de öldüm.
O zaman sen de yardım et.
Tamam hadi koş koş. Bak şuraya attım. Şuraya. Şuraya. Heh, yaptım. Simit sıptı. Neredesin?
Ben bir Allah'a ısmarladık diyeyim geliyorum.
Hadi yap. Hazırsın, sıpıyoruz hop.
Zıplamadım.
Olsun ben sıpayım, sen de sıpıyorsun.
Ben zıplamadım oldu.
<gasps> Ha buldum buldum. Hop.
Ya niye başardım? Çünkü ben de başardım. Sen başardın mı? Beni mi itiyorsun?
Eğer Tahsin Bey'in
<gasps>
Hayır, iyi bir adam.
Ha, düz, düz, hadi.
Sen de ver.
Bak yapıyorsun. Bak güzel.
Batamayacağım, batamayacağım. Başarıyorum.
Ha bak yaptın. Şimdi sırada. Ha başladı.
Nereden gideceğim?
Dur be. Ben diyorum.
Nereye gideceğiz?
Ben hop hop ya be. Ya ya.
Nereye, nereye?
Biz hazırız.
Şurada.
Her şey için
Ana.
Öyle ben öldüm ya. O da değil mi?
Düze baş. Dur. Ben anladım. Beni tabi et tamam mı? Bak şöyle. Şöyle. Dur dur. Ha, ha yaptık yaptık ya.
Ben benim öldüm.
Hadi bak.
Sen, sen de hadi ben. Evet, sen.
Tamam yapıyorsun. Yaptın mı? Yaptın mı?
Yaptım.
Neredesin?
Buradayım.
Buradasın. Dur dur.
Aşağıyım. Nereye gideceğiz?
Hadi. Atladım. Hop.
Dur.
Ha atladım. Gel gel. Koş. Aba yerdesin. Koş koş koş.
Aa, sen ışıktan gidiyorsun.
Sonra yaptık. <gasps> Yaptık. Yerdesin. Hay buradasın. Koş koş. Düz dide
<gasps> Oradasın.
Başardık. <gasps> Evet o da.
Ama ama
Sen bir daha görüşürüz. Sizi falan bahsedeceğim. Öldü Düsü.
Evet, o iyi oldular.
Öldü.
Ama ayıcık herkes ayıcık. Ayıcık.
Aa bak oyun bize bir daha öldü yani.
Aa, ayıcık seviyorum onu.
Kırış. Düz çalışalım da.
Aynen.
Şurada kırış ya.
Ben bir tane aldım.
Ben. <laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ben acı kırayım bunu alayım. Ok hazır sana. Piu piu. Bir şey olmuyordu ya. Hadi olsana. Oo.
<laughs>
Ne oldu?
Hiçbir şey yok.
<laughs> Sana.
Otur. Ya
Ya tamam tamam sen de beni yaptın.
Bakmayalım, tamam mı?
Tamam duyuyorum.
Ayıcımı sordum ya. Ben bir tane çiş alacağım şuradan.
Ya bunu niye alamıyordum ben? Nerede? Aa, hadi onu.
Al sana.
Ay! Hayır, hayır öldü de öldü de.
<laughs> Dedim.
Ne oldu? Aa, dedi dedi.
Dedim ya. <laughs> Oh.
Dur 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 savaş yapalım savaş dur.
Hayır, hayır, bakmayalım. Öyle ayıcık tuttu.
Bir de. Fuş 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 fuş.
Hey! Evet. Tamam, sen ödeyeceğim.
Fuş fuş fuş.
Al sana.
Öleceğim, öleceğim.
Öldün mü?
Oğuz'la görüştüm. Oğuz şok olmuş. Beni ilgilendirmiyor.
Ben de koşuyorum. Koş koş. Hadi hadi yapıyorsun.
Ayıcım tuttu ya. Bir şey düştü. Ayıcım tuttu.
Tamam tamam. Bir, bir test bir bu sonu yapalım. Evet sonrası bu videoyu sona erdik.
Bir tane daha mı sağlayacak? Bir sonra da biteceğiz.
De. Evet artık bu videoyu sona erdi.
Ya!
Oğlum. <laughs> Tamam.
Ben seni ödeyeceğim.
Tamam tamam oraya oynarım. Evet artık bu videoyu sona erdik. Gel lütfen.
Dur dur dur, bekle bekle, şimdi bakma.
Dur acımı alayım ben de.
Şuradayım.
Dur acımı alayım. Evet arkadaşlar bu bu burada bir video sona geldik. Ay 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 ay.
Bakıyorum, bakıyorum.
Tamam ben de öleyim. Öleyim ne?
Seni ödeyeceğim zaten ben.
Öldüm. <laughs>
Nerede bu acaba?
Neyse hadi bir sonu yapalım.
Aa, ne oldu sana?
Lütfen bir sonu.
Asıl, asıl, ediyor, ediyor.
Hadi bir sonu yapalım. Bak kalbimi kırıyorsun.
Ama sen onu nasıl ettin?
Hadi. Evet sen dur. Yanımda dur. Hadi.
Dur, dur.
Ha. Dur ben dur.
Ayıcım ayım önce.
<laughs> Ben ayım.
Aldım.
Dur aydım mı? Dur. Ha aldım. Aldım mı? Ha aldım. Gel. Evet arkadaşlar bu videoyu sona erdik. Tatlı çıktığımızı beğendim. Oyun bu videoyu çok beğendiyseniz ya tatlı abone ol.
Tuş, tuş. Seni ödeyeceğim ben.
Ya.